Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bir pazar klasiği. Bugün size çektiğim videoda gündüz göstermiştim. Pazar günü Fransa'nın durumunu. Şimdi açıkçası bir akşam vakti. Yine de ondan farksız bir pazar günü yok. Saat şu an Avrupa saatine göre hemen bakıyorum. 9'u çeyrek geçiyor. Bakın havada kararmadı. Gayet ışık. Yani genelde bugün hava kararması arkadaşlar 9.45 gibi tamamıyla karanlık çöktüğünü düşünüyorum. Yani bakın pazar günü hiç kimse yok. Yani ben bunu İtalya'da da görmüştüm arkadaşlar. Tabii ki şehir merkezlerinden bahsetmiyorum. Yani bir Milano'dan, bir Paris'ten, bir Lyon'dan, bir Marsilya'dan bahsetmiyorum. Oralar şu anda cıvıl cıvıldır biliyorum ama daha böyle kasaba, köy dediğimiz yerlerin durumları böyle. İnsanlar genelde evlerinde dinlenmeyi tercih ediyorlar. Aslında spontane bir video çekmiştim ama şöyle hazır denk gelmişken burası domuz ürünleri satıyor arkadaşlar. Şöyle oraya doğru bir gidelim. Burada banknotlar var. Kapalı olsa bile siz ürünleri seçip alabiliyorsunuz. Hemen şöyle bakalım neler var diye. Yani şöyle 1 kilo bir ürün varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. 16 euro. Güzel para. Yani organik olduğu için sanırım fiyatlar biraz yüksek. Yani domatesi görüyorum 4.90, şeftali 4.90. Yani benim 2 euroya aldığım peynire bakıyorum 9.90. Gerçekten bayağı pahalı. Şöyle de zaten yumurtalar da falan var. Ya böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın dil seçenekleri de var. Örnek veriyorum. İngilizceyi seçmek istiyorsanız İngilizceyi seçip de işlem yapabilirsiniz. Ürünü seçtikten sonra satın al dediğin zaman kredi kartıyla işlemi gerçekleştiriyorsun. Yani öyle denk gelmişken size bunu da göstermek istedim. Burası bir pizza restorantı ama şu anda kapalı. Genelde benim bildiğim kadarıyla burası randevu üzerine açıyor. Ben burayı yani kapalı olduğunu çok sık görüyorum ama bazen de insanlar geliyorlar. Görüyorum. Gerçekten de çok güzel pizzaları var.
Dediğim gibi yani akşamın şu saati sakinliği çok net görebiliyorsunuz arkadaşlar. Normalde burası otoban diye tabir edebileceğimiz bir yol. Ama incin top oynamakta. Evet, yani kanalımızın amacı aslında iltica ile alakalı şeyler ama dediğim gibi yani ben short videosu da paylaştım. Soruları bekliyorum ama yani kimseden açıkçası sorular gelmediği için de kendim böyle yani Fransa yaşamına aslında yöneldim. Kendim neler yapıyorum, neler gün içerisinde ne yapıyorum, bu tarz videoları size çekiyorum. Ya inşallah yani insanlara bu videolar ulaşıyordur. İzleyenler oluyordur. Yani görüntülemeler yok. Dediğim gibi yani aslında benim amacım da öyle şey bir amacım da yok yani. Hani videolarım izlensin şöyle olsun falan bir derdinde de değilim. Sadece işte yani sizlerin destekleriyle büyüyebilirsek ne mutlu bana. Evet arkadaşlar, şöyle biraz da geziyorum. Size çevreyi göstereceğim. Şurası zaten benim favori yerim. Burada oturuyorum. Bakın biri almış köpeğini akşam gezdirmesine çıkarmış. Yani insanların zaten buradaki yani şeyi böyle. Eğlencesi, aktivitesi böyle. Hayvanlarını alıp yani gördüğüm kadarıyla herkesin de burada mutlaka bir kedi köpeği de var arkadaşlar. Bunu çok net de görüyorum. Size şurada son bir şey gösterip videoyu sonlandırmak istiyorum. İşte köy hayatıyla alakalı bilgiler gibi bir şey aslında. Burada bir fındık ağacı var arkadaşlar. Yani açıkçası ben şaşırdım. Hiç de görmedim. Avrupa'da hiçbir yerde görmedim. Size şimdi bir fındık ağacı göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu bir fındık ağacı ve fındıklar var ama şu saat itibariyle göremiyorum. Heh, evet. Evet. Burası da terk edilmiş bir tren istasyonu mu diyeyim, tren rayları mı diyeyim. Çünkü bu tren rayları çokça uzun yere gidiyor.
Bakın üzüm yapraklarını da görüyorsunuz. Hiç kimse bunları toplamamış. Şu karşıda mısırları da görüyorum. Ceviz ağaçları da var. Ve burada da çok güzel fındıklar var. Yani tahminim Eylül'ün başı gibi artık olgunlaşmaya başlar. Eğer kimse toplamazsa, ki zannetmiyorum. <laughs> Ben gelip bunları toplarım diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani köy hayatı, köy yaşamı böyle arkadaşlar. Şu karşıda görünen evleri size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın oraya ben gittim ve dağın en üst tepesindeki evde bile çok güzel bir havuz var. Yani insanların evleri böyle köy evi olabilir ama insanların oradaki yaşamları arkadaşlar inanın çok güzel. Yani herkesin bahçeleri havuzlu. Herkesin arabası var kapılarında. Yani örnek veriyorum işte. Ya ben şurada değil de orada oturuyorum. Ne fark ediyor? Demiyor insanlar. Çünkü yani herkesin altında araba olduğu için bir şekilde ulaşımlarını çok rahat sağlıyorlar. Şöyle size evleri gösterebilmek için şöyle geldim arkadaşlar. Burada da yani bu çiçeğin adı mor salkımdı sanırım. Mor salkımlar burada da çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Çiftlikte şeyleri görüyorum. Yani böyle mor salkımları da bol bol görüyorum. Size söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Videomuzu kapatmadan önce son kez size ceviz ağaçlarını göstereyim isterseniz. Bakın dallardan salkan cevizler. Ya bunları kimse toplamıyor zaten. Ben çünkü her gün kilolarca erikler topluyorum, dut topluyorum. Yani Fransızlar bu tarz şeylere hiç umurlarında bile değil. Böyle köy hayatı videoları atmaya devam ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah bu tarz videoları seviyorsunuzdur, hoşunuza gidiyordur. Ben de bunları devam ettiririm, size çekerim. Dediğim gibi yani şu en uzaktaki evde bile harika bir yaşam var. Bahçesi muazzam. Yani havuz harikaydı. Kapılarında araba var. Öyle herkesin de Audi'si, Mercedes'i yok arkadaşlar, emin olun. Burada herkesin mütevazı hayatı var. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.